Evet sevgili abiler, ablalar, nineler, teyzeler, amcalar, dayılar, pek sevgili saygıdeğer hocalar, yüce yüce siyasiler, hepinize selamünaleyküm. Şimdi kamerayı karşıma koyunca açıkçası ne konuşacağımı bilmiyorum. Böyle kendi kendime düşünüyorum, ulan ne konuşsam. Gazze dışında herhangi bir şey konuşmak şu an çok acımasızca geliyor bana. Rahat değilim. Konuşsam dahi vicdanım böyle çok el vermiyor. Ondan dolayı dönüp dolaşıp Gazze ile ilgili konuşuyorum ben. Gazze ile ilgili neyi konuşacağım? Artık konuşulacak bir şey kaldı mı? Kendi kendime düşünüyorum, düşünüyorum ama e, pek konuşulacak bir şeyle kaldığını düşünmüyorum. Yani konuşmak zorunda mıyım? Hayır, konuşmak zorunda da değilim. E, aynı zamanda susmak da zorunda değilim. Yani konuşmak da susmak da e, iki tercih. Ben e, tercihimi konuşmaktan yana kullanıyorum. Dileyen dinler, dileyen dinlemez. E, bu noktada kimse e, dinlemek e, durumunda değil. Dinleyen de eleştirebilir. Saçma sapan konulardan e, bahsediyor olabilirim. E, ama arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. E, Gazze ile ilgili benim konuşma e, isteğim, Gazze ile ilgili konuşma noktasında kendimi zorunlu hissetmem. Yani en azından e, tarih noktasında bir şahitlik olarak kalsın diye ben bunu yapıyorum. E, çünkü yani görünen köy kılavuz istemez. E, önümüzde nelerin olacağını üç beş e, tahmin edebiliyoruz. üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyoruz. E, Gazze e, işgal ediliyor. Gazze'nin yüzde seksene yakınlığı işgal edildi. yüzde yirmilik bir kısmı kaldı. Gazze'deki insanların başka bir beldeye, başka topraklara sürgün edilmesi e, şu anda e, gündemde. Bizler İslam alemi olarak herhangi bir şey yapmıyoruz. Yani özellikle ben sürekli cemaatlerden, tarikatlardan bahsediyorum. E, bu noktada ciddi anlamda belki rahatsızlık uyandırmış olabilir. Ne alıp veremediğim var hocalarla, cemaatlerle, tarikatlarla, alimlerle, rabbani alimlerle parantez içerisinde. Onlar rabbani alimler çünkü. E, geriye kalanlar e, rabbani alimler değil. Onlar şeytani e, alimler olmuş oluyor. Yani sürekli onları eleştiriyorum. Sürekli onları eleştirmek e, zorundayım çünkü. E, dünyada şu anda Gazze noktasında e, bir somut adım atabilecek e, kişiler, hükümetler, siyasi partiler e, ve devlet yöneticileridir. İki, bunları harekete geçirecek olan kimseler cemaatlerdir, tarikatlerdir, hocalardır, şeyhlerdir. O rabbani e, şeyhler, alimler demiş olduğumuz kimselerdir. Yine parantez içerisinde söylüyorum. Ama e, yapmıyorlar arkadaşlar. Hiçbir şekilde görevlerini yerine getirmiyorlar. Görevlerini yerine getirmemelerinin en büyük sebebi de bizleriz. Biz sıradan vatandaşlarız. Çünkü onlar konuştukları zaman mangalda kül bırakmıyorlar. Kürsüye çıkmış oldukları zaman böyle öyle bir bağırıyorlar ki, öyle bir coşuyorlar ki biz diyoruz herhalde yarın sabah İsrail'i yerle bir edecekler. Gazze'yi özgürlüğüne kavuşturacaklar. Ortada bir şey yok. Yani onlar konuştuktan sonra bir şey çıkmıyor ortaya. Bir daha aynısını yapıyorlar, bir daha kanıyoruz. Bir daha aynısını yapıyorlar, bir daha kanıyoruz. Aynı siyasilerin halkına yapmış olduğu şeyleri hocalar, şeyhler kendi cemaatlerine yapıyorlar. Kendi müritlerine yapıyorlar. Bundan dolayı akıllanmak zorundayız. Sevgili müritçikler, sevgili müritler, sevgili cemaat üyeleri, sevgili tarikat üyeleri, akıllanmak zorundayız. Bakın Gazze işgal edildi. İnanın yarın Lübnan işgal edilse, Beyrut işgal edilse gene tek bir hamle yapmayacaklar. Şam'a bir şekilde girse İsrail, Şam'ı ele geçirse yine tek bir şey yapmayacaklar. Bizim sınırımıza geldiği zaman, bizim sınırımıza geldiği zaman bir şey yaparlar mı yapmazlar mı bilmiyoruz. Daha önce biz bunu çok tecrübe edinmedik. Ama Gazze noktasına o kadar bağırıp çağırdıkları, işte Suriye noktasına o kadar bağırıp çağırdıkları, işte diğer beldeler noktasına o kadar bağırıp çağırdıklarına biz şahit olduk. Ama somut herhangi bir şey yapmadılar. Somut herhangi bir şey yapmadılar. Yani kendi menfaatleri söz konusu olduğu zaman işte mesela açıktan konuşalım artık. Menzil cemaati, yani babaları iki sene önce vefat etti, Allah rahmet etsin. Üç tane kardeş iki yıldır birbirlerine girmişler. İki yıldır mal hususunda, para noktasında birbirlerine girmişler. Cemaat üçe bölünmüş. Gazze noktasında yapmış oldukları somut herhangi bir şey var mı? Eh işte biraz çorba, biraz e, varsa pilav, et falan bunları dağıtıyorlar. Ondan sonra gel İsmail Ağa'ya gidelim. Mahmud Efendi öldükten sonra Allah rahmet etsin. E, gördünüz e, adamlar kendi aralarında birbirlerine girdiler. İşte Cübbeli Ahmet denen bir bela var. Yani ülkenin başına bela olmuş artık. Ülkenin başına bela olmuş. Yani ne yapıyorsa yapsın adam dört ayak üstünde durmayı biliyor. Ne tür saçmalıklar, ne tür pislikler ortaya atarsa atsın yine peşinden giden bir toplum var. Peşinden giden bir toplum var. İşte efendime söyleyeyim adam yani kalkıp Kur'an ayetlerini okuyup cinsel uzvunuza üfürün. İşte e, aganigi naganigi diye de şey de yapıyor. Yani bunu apaçık bir şey söylüyor, e, söylüyor yani. Peşinden giden bir toplum var. Daha dün iki gün önce e, peygamber e, işte bir tane sahabeyle beraber, hangi sahabe olduğunu unuttum ben şimdi. Bir tane sahabeyle beraber Mahmud Efendi'yi ziyarete gelmiş. Canlı olarak gelmiş. Rüya falan da değil. Canlı olarak gelmiş. Bu adam peşinden giden bir kitle var. E şimdi bakıyorsun ya ortada bir şey var mı? Evet. Orada aşevi falan açmışlar. E, yemek falan dağıtıyorlar. Yani şunu diyorlar. Gazze'lere şunu diyorlar arkadaşlar. Sadece ben e, Menzil'den veya e, İsmailağa'dan bahsetmiyorum. Diğer cemaatler de buna dahil. Biz Gazze'lere şunu diyoruz. Arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, sevgili dindaşlarımız, sevgili çocuklar, sevgili Gazze'liler, sevgili anneler, sevgili babalar. Biz sizlere yemek pişiriyoruz. Karnınız aç ölmeyin diye. Biz size yemek pişiriyoruz. Siz İsrail'le savaşmaya devam edin. Bizler ne yapıyoruz? E bizler de işte Beyazıt'tan e, Sultanahmet'e yürüyoruz. Bizler de işte Üsküdar sahilinden onlarca gemiyle bir tane büyük karpuz e, görselli bir bayrakla e, işte Boğaz'da e, görsel şov yapıyoruz. E bizler ne yapıyoruz? E bizler işte kalkıp sizin için tak çalışması yapıyoruz. Tweet atıyoruz. Biz bunları yapıyoruz ama siz ölün. Biz bunları yapıyoruz ama siz mücadele etmeye devam edin. Hatırlarsanız savaşın ilk zamanlarında arkadaşlar biz hicret seçeneğinden bahsetmiştik. Bir yani Gazze'lilerin kesinlikle ve kesinlikle bu saatten sonra İsrail'in karşısında e, zayıf oldukları için onlara güç yetiremeyecekleri için hicret edilmeleri gerekiyor. Ettirilmeleri gerekiyor. İşte gerekirse yüz bin insan Türkiye'ye, yüz bin insan Mısır'a, yüz bin insan başka bir beldeye gitsinler. Bu insanlar ölmesinler. İsrail gözünü karartmış. İsrail zaten yedi Ekim gibi bir bahane arıyordu. Biz bunu söylemiş olduğumuz zaman bizi linç ettiler. Siz kafirsiniz dediler. Siz Siyonist uşağısınız dediler. Siz Siyonistlere hizmet ediyorsunuz dediler. Günün sonunda nereye geldik arkadaşlar? Yarım milyon insan öldü. Yarım milyon insan. O zaman ölmüş olan insan sayısı belki üç beş bindi. on bindi, yirmi bindi. Yarım milyon insan öldü ve halen ölmeye devam ediyorlar ve zorla tehcir edilmek zorunda kalacaklar bu insanlar. Peki biz ne yapacağız o zamanlar? Biz de kalkacağız, yapmış olduğumuz eylemlerin görsellerini paylaşacağız. Biz Gazze için şunu yaptık. Biz Gazze için işte bilmem yüz metre büyüklüğünde bir tane karpuz görselli bir şeyi sahilden aldık götürdük. Boğazlarda işte drone falan çektik. Tabi orada selfiler, melfiler falan filan bir sürü şeyler, fotoğraflar var. Yıllar sonra ortaya çıkacak. İşte ne güzel eylemlerdi falan filan diye. Ama Gazze'nin Yarasına melhem olabilecek hiçbir adım yok ortada. Yapıldı. Sözü muhatabına söylenmek için bundan bir, bir buçuk ay önce yürüldü. Ona dünya kadar eleştiri geldi. Şu an tekrar bir toparlanma aşaması. Birleşmeye çalışıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama gene fayda etmiyor. Gene fayda etmiyor. Arkadaşlar son bir çıkış kapımız var. Yani Gazze işgalinin Gazze işgali öncesi son bir çıkışımız var. Şu anda ee, dünyanın birçok ülkesinden, kırk dört ülkesinden Gazze'ye gidecek olan onlarca, belki yüzün üzerinde e, gemiyi hareket ettirecekler. Bizim şu anda bütün gündemimizin bu olması lazım. Bütün gündemi buraya yoğunlaştırmamız lazım. Yani tarikat üyeleri olsun, cemaat üyeleri olsun, selefiler olsun, sofiler olsun, Kur'ancılar olsun, kim olursa olsun. Arkadaşlar bırakın aranızdaki tartışmaları. Gelin en azından şu Gazze'ye şu gemileri bir şekilde sokmak için mücadele edelim. Nöbet mi tutuyoruz? Meydanlara mı iniyoruz? E, bu noktada Dışişleri Bakanlığı'nın önünde mi yatıp kalkacağız? Ne yapılması gerekiyorsa bir an önce yapılsın. Bakın şu gemiler de eğer Gazze'ye girmezse, zaten Gazze işgal planı üç dört gün önce başladı. Bu gemiler de eğer Gazze'ye girmezse bizim daha da Gazze ile ilgili yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Gazze işgal edilmiş olur. Oradaki insanlar sürgün edilmiş olur. Sürgün edilmezse de İsrail'in eli altında köleler gibi, tamam mı? Köleler gibi yaşamış olacaklar. Başka ne yapabilir? Var mı? Çözüm öneriniz var mı? E, hicretten bahsedildi. Yer yerinden oynadı. İsrail'in planına hizmet ediyorsunuz siz. Ya bu peygamberlerin kendi hayatlarında hemen hemen bütün peygamberler güçsüz oldukları zaman, zayıf oldukları zaman hicret etmişlerdir. Niye hicret bu kadar ağrımıza gitti? Hadi hicret seçeneğini kabul etmediniz. E peki somut bir şeyler yaptınız mı kardeşim? Ne yaptınız? Hicret edilsin denildiği zaman karşı çıktınız. Hicret etmediler o insanlar. Ne yaptınız siz Gazze için? Ne yaptınız arkadaşlar? Bana söylesenize. Eylemlerde fotoğraf çekmekten, görsel paylaşmaktan başka ne yaptınız? Allah için birleşin denildi. Kimseden tık yok. Vay o bilmem selefiymiş, yok bilmem o müşrikmiş, o sofiymiş, diğeri Vehhabiymiş, o beni tekfir etmiş, o Gazze'ye kafir demiş, Hamas'a kafir demiş, bir diğeri Hamas'a şebiha demiş. Bunlarla nasıl birleşiriz? Ne olacak peki? Hadi birleşmediniz. Birleşmediğinizde daha bir şey mi ortaya koydunuz? Birleşmediğinizde daha somut herhangi bir adım mı attırdınız kimseye? Türkiye'de toplasanız yirmi milyondan fazla cemaat üyesi var. yirmi milyondan fazla cemaat üyesi var. yirmi milyon insanla bugün istemiş olduğun ülkeyi işgal edersin. İstemiş olduğun ülkenin içinden girer dışından çıkarsın. Ama meydanlara yüz tane adam, iki yüz tane adam toplayamıyorsun. Zorluyorlar, zorluyorlar, zorluyorlar. on bin, yirmi bin, otuz bin tane insan toplayabiliyorlar. Toplanıyor. Onlar da ne yapsınlar yani, ne yapabilirler ki? En başta onların karşısında duran gene başında sa- sarığı olan, sakalı olan, cübbesi olan adamlar karşı çıkıyorlar. Neymiş? Vay hükümete karşı. Gerçi sadece cübbeli sarıklar değil. Selefiler de yapıyor. Bir tane Selefi hoca var mesela. Ya ismini vereyim mi vermeyeyim bilmiyorum ama yani şimdilik ismini vermeyeyim. Birkaç e, zaman geçsin belki veririm ismini. O dahi çıkmış. Gazze eylemlerini devlete karşı e, ayaklanma şeklinde falan filan bir şeylerden bahsetmiş. Devlete karşı ayaklanma olarak e, bilmem e, bir bahane olarak kullanmayın bunu. Bu, bu minvalde bir şey söylemeyin. Yani sen bir yerini yerden kaldıramıyorsun. Kalkmışsın devlete karşı şey yapmayın. Bir, bir anda herkes devletçi kesildi ha. Bir anda herkes Erdoğancı kesildi. Yahu yani kalkıp da Erdoğan'a bir söz söylemek için Darbeci mi olmak lazım? Devlete karşı baş kaldırı mı yapmak lazım? Bu anlayış nereden geliyor size ya? Ya Tayyip Erdoğan bu ülkeyi yöneten adamdır. Bu ülkeyi yöneten cumhurbaşkanıdır. Seçilmiş cumhurbaşkanıdır. Biz gidip de onun kapısında bağırmayacağız. Biz gidip de taleplerimizi, meşru taleplerimizi ondan istemeyeceğiz de kime gideceğiz ya? Kime gideceğiz ey Selefi hoca? Kim, sen söyle ya, de ki nereye gidelim abi? C H P'nin önüne mi gidelim? Sen de o ak troller gibi C H P'nin önüne mi gidelim diyeceksin. Vakko'nun önüne mi gidelim? L C Y iki'nin önüne mi gidelim? Nereye gidelim kardeşim? Tabii ki Cumhurbaşkanı'na gideceğiz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı. Bu ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanı. Ben tabii ki onun kapısına gideceğim. Askeri müdahale ise askeri müdahale. İnsani koridorsa insani koridor. Uçaklardan yardım atmaysa yardım atma. Geçen gün bir tanesi diyor hayır biz asla uçaklardan yardım attık kendimizi o kadar küçük düşürmeyiz. Yani uçaklardan o, o insanlara yardım göndermek Türkiye Cumhuriyeti'ni küçük düşürmek anlamına geliyormuş. Bu minvalde bir şeyler söyledi. Biz zaten karadan, denizden, şuradan, buradan zaten bir şekilde e, her türlü şeyi sokuyoruz. Her türlü şey. Aklınıza gelecek her türlü şeyi sokuyorlar. Tabii biz göremiyoruz, ayrı mesele de. Ne olacak arkadaşlar? Ne olacak? Ne yapacaksınız? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Cemaatler, hocalar, tarikatlar ne yapmayı düşünüyorsunuz? Hocalar şunu bekliyorlar arkadaşlar bizden. Ya diyorlar ki yani siz bir çalışma başlatın. Öyle bir çalışma olsun ki hükümeti rahatsız etmesin. Öyle bir çalışma olsun ki büyük bir kalabalık olsun. Öyle bir çalışma olsun ki biz oraya geldiğimiz zaman şeref konu olarak gelelim. En önde bulunalım, mikrofon versinler bize, bağıralım, çağıralım. Ama siz toplanacaksınız. Ses sistemini siz getireceksiniz. İnsanları siz toplayacaksınız. Propagandayı siz yapacaksınız. İşte bizim resimlerimizi alacaksınız. Böyle broşürlere koyacaksınız. Güzel yerlere asacaksınız. Benim bizim reklamımız olacak. Ulan be vicdansız adamlar. Be insafsız adamlar. Peygamber olsaydı böyle mi yapardı? Peygamber kendisine iman eden sahabelerine, arkadaşlarına, dostlarına, yoldaşlarına böyle mi yaptırıyordu? Siz her şeyi hazırlayın. Ben gelip orada konuşmacı olarak mı e, konuşma yapacağım diyordu. Yoksa bizatihi bir sorun varsa, bir problem varsa o sorunu, o problemi gidermek için elini taşın altına atıp öncülük mü yapıyordu? İşte bugün meydanlarda eylemse o eylemi bizatihi peygamber mi organize ederdi? Yoksa etrafındaki insanlar organize ediyorlarsa ben giderim. Benim posterlerimi, resimlerimi bir yerlere asarlarsa ben giderim. Böyle mi yapardı? Hani siz peygamber makamında oturuyordunuz. Hani siz peygamberin varisleriydiniz. Konuşmaya gelince kimse size tek kelime edemiyor. Tek kelime ettiği zaman bütün müritlerinizle beraber saldırıyorsunuz insanlara. Sen nasıl rabbani alimlerle böyle konuşursun? Sen nasıl peygamber makamında oturan bir e, Allah dostuna böyle laf söylersin? Hani nerede peygamber dostu? Nerede peygamber makamında oturan adam? üç beş tane eylemci var piyasada. İşte bir Amerika konsolosluğu önüne gidiyorlar. Bir Dışişleri Bakanlığı'na gidiyorlar. Bir efendime söyleyeyim Cumhurbaşkanlığı önüne gidiyorlar. Hepsi de binlerce dosyası oluşmuş. Arkadaşlar bir tane dosya dahi açılmamış olan bir hoca bana Gazze meselesinden bahsetmez. Bugün takdir edilme, bugün rabbani alimler kimlerdir biliyor musunuz? Bugün rabbani alimler gidip de Cumhurbaşkanı mektup vermek için gözaltına alan insanlardır. Bugün rabbani alim İsmail diye bir kardeşimiz var şu an cezaevinde. Soy ismini unuttum, bağışlasın beni. Şu anda cezaevinde bir aydan fazladır ceza, cezaevinde. Bir slogan attığı için. İDEF iki bin yirmi beş fuarı burada hemen Atatürk Havalimanı hemen yanı başında. İDEF iki bin yirmi bir fuarında fuarını protesto etmek için Yeni Bosna olması lazım. Yeni Bosna metrosunda bir slogan attığı için bir aydır cezaevinde bu adam. Neredesiniz hocalar? Bu adam için tek kelime ettiniz mi? Etmediniz. Edecek misiniz? Zannetmiyorum. Edeceğinizi zannetmiyorum. Çünkü siz böyle hani e, hazır bir şey oluşsun, hazır bir çalışma olsun. Biz gidelim orada havamızı atalım. Biz gidelim orada forsumuzu atalım. Ama siz rabbani alim oluyorsunuz öyle mi? Valla bana sorarsanız arkadaşlar şu an bizim ülkemizde rabbani bir alim varsa sözü muhatabına söylemek için Gecesini gündüzüne katmadan mücadele eden insanlardır. Öyle altın varaklı köşkte işte ne diyorlar sandalyelerinde, tahtlarında oturup da öyle bağırıp çağıran insanlar değil. Ben değilim mesela, ben rabbani bir alim değilim. Ben de yani altın varaklı olmasa öyle kendi evime oturmuşum. Kamerayı koymuşum, koymuşum karşıma. Ben de bağırıp çağırıyorum. Ne yapayım yani? Ben mesela rabbani alim değilim. Ama şu an cezaevinde bulunan, onlarca dosyası açılmış olan, haftada bir gün gözaltına alınan insanlardır rabbani alimler. Rabbani bilginler. Alim deyince tabii aklınıza şey geliyor. Kafasında böyle bir tane kavuk olacak, fes olacak. Abi böyle sakalları olacak. Bir tane cübbesi olacak. Yürürken böyle bir aslan gibi yürüyecek. Esasında içinde bir kedi bile yok. Rabbani alim demiş olduğumuz bir olacak. Arapça bilecek tabii. Arapça bilmezse bilmez. Olmazsa olmazdır yani. Ha rabbani alim diyorsanız ben sana rabbani alim zikredeyim yani burada. Rabbani bilgi adamlardan bahsedeyim. Aa, Konya'da e, Feyzullah e, Konyevi hoca var. Seyda Feyzullah Konyevi. Bu adam rabbani bir alimdir. Bu adam çünkü bütün gündemi Gazze olmuş. Halis Bayancuk. Zıt, bakın zıt bir adam. Rabbani bir alimdir. Gündeminin çoğunu Gazze teşkil ediyor. Muhammed Emin Yıldırım hoca. Rabbani bir hocadır. Rabbani bir alimdir. Çünkü gündemi Gazze. Gazze çünkü adamın ciğerini yakıyor. Hizbut Tahrir'deki işte köklü değişimdeki dostlarımız, arkadaşlarımız, hocalarımız, abilerimiz. Rabbani insanlar bunlar. Çünkü doğru hamleyi yapıyorlar. Doğru iş yapıyorlar. Daha bir sürü grup zikrede, zikredebilirim. Bizimle hiç arası iyi olmayan, kavgalı olmuş olduğumuz, bizi sevmeyen insanlardan bahsedebilirim yani. Ha, Direniş Çadırı diye bir grup var mesela. Bu adamlar rabbani adamlar. Bu adamlar eylem yapıyorlar. Bu adamlar kalkıp yani yapılması gereken yerde eylem yapıyorlar. Yapılmaması gereken yerde değil. Saraçhane Parkı'nda gidip de orada üç beş tane fotoğraf çekmek için eylem yapmıyorlar. Tanımazsınız da bilmezsiniz mesela. O Direniş Çadırı diye bir grup var. Ön plana kimin çıktığını bilemezsiniz. Niye? Çünkü adamların amacı kendi şahsi e, ne bileyim kendi şahsiyetlerini ön plana çıkarmak değil. Bu adamların amacı etkili eylem yapmak. Ve etkili eylemler de yapıyorlar yani. Yani bir şekilde şu anda eğer Türkiye'de bu e, gemilerle ilgili işte halen gemiler gidiyor mu gitmiyor mu biliyorsunuz. İki gün önce bir e, açıklama yaptılar. İşte bundan sonra asla ve asla gitmeyecek şeklinde. Bu adamların emeğidir arkadaşlar. Bu adamlar, bu ve bunlar gibi çalışan insanların emeğidir. Öyle yan gelip yatan hocaların emeği değil. Menzil tarikat şeyhlerinin emeği değil. Cübbeli Ahmet'in emeği değil. İsmail Ağa'nın emeği değil. A İsmail Ağa'nın başındaki adam gitti Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Var mı Gazze ile ilgili herhangi bir şey konuştu mu? Yayınladıkları herhangi bir bildiri var mı? Biz gittik Erdoğan'a Gazze ile ilgili şunu şunu yap dedik diye bir bildiri yayınladılar mı? Yok. Neye gittiler? Kendilerine rakip görmüş oldukları en büyük rakip Cübbeli Ahmet'i bir şekilde saf dışı etmek için gittiler. Evet, onun için gittiler. Gazze diye bir dertleri yok bu adamların. Ondan dolayı son olarak ben şunu söylemek istiyorum. Sevgili insanlar diyorum. Bakın Müslümanlar demiyorum. Sevgili insanlar. Bu insan hakları dernekleri olabilir, sivil toplum kuruluşları olabilir, cemaatler olabilir, tarikatlar olabilir. Vicdanında zerre zulme karşı herhangi bir kıvılcım kalmışsa onu harekete geçirsin. Hocalarını beklemesin. Şeyhlerini beklemesin. Sivil itaatsizlik ilan edin cemaatlerin içerisinde. Sivil it- itaatsizlik ilan edin. Hocalarınıza, şeyhlerinize itaat etmeyin bu konuda. Yanı başımıza soykırım işleniyor. Ve şu anda yapabileceğimiz son hamle, bu gemiler yola çıkacaklar. Bu gemileri bir şekilde Gazze'ye sokabilmek için neler yapabiliriz? Bunun istişaresini, bunun mücadelesini verelim. Çünkü benim e, açımdan Gazze'nin işgalinden Önceki son çıkış şu anda gidecek olan özgürlük konvoyudur. Bundan dolayı kendi cemaatiniz içerisinde sivil itaatsizlik ilan edin. Yapılması gereken neyse yapılsın arkadaşlar. Yapılması gereken çok şey var. Benim elimde çok fazla argüman var yapılabilecek şeyler konusunda. Ama ben bir tarikat lideri değilim, ben bir cemaat şeyhi değilim, ben bir ne bileyim siyasi parti lideriyim. Ben öyle düz Fırat Avcıyım. Düz Fırat Avcı zaten e, on kişi seviyorsa bizi bin kişi en azından anamıza bacımıza küfür ediyordur. Sevmeyenlerimiz çok. Niye bilmiyorum, normal şartlarda çok da böyle sevilmeyecek bir adam değilim yani. Hakikaten değilim. Çünkü kötü bir insan değilim çünkü. Ben kimsenin kötülüğünü isteyen bir insan değilim. Mutaammiden hayatım boyunca bir insana kötülük yaptığımı hatırlamıyorum ben. Bilinçli olarak, bilinçsiz olarak mutlaka yapmışımdır. Ben de niye sevmiyorlar bilmiyorum. Normalde on kişi sevmiyorsa bin kişi sevmesi gerekirken bin kişi sevmiyorsa on kişi belki seviyordur. Tam e, tersi. Tabi bu da işin şey tarafı olsun. Bu da işin e, esprisi olsun. E, Allah bizlere selamet versin. E, bu gemiler noktasında arkadaşlar ne yapabiliyorsak yapalım. Allah rızası için ne yapabiliyorsak yapalım. Meydanlara inelim. Bu e, sosyal medyada hiç durmadan gündem çalışmasına devam edelim. E, bu gemiler sağ salim e, bir şekilde oraya gitsin. E, ve Gazze'deki ablukayı bu sefer e, umarım kırılır. Umarım kırılır. Selamünaleyküm.